Rashica'da tabii ki yani hep söylüyoruz, işte sevdiğimiz, beğendiğimiz, Galatasaray'da önemli bir oyun ortaya koymuş bir oyuncu geçen seneden. Onun da tekrar kadromuzda olmasını bu şartlar oluşursa e, tabii ki düşünüyoruz. Ama e, şu anda bununla ilgili net bir şey yok.
Zaha geldi. Hazır mı? Ne zaman oynayabilir? Bir de sizin hep oyun stilinizde bir Rashica denklemi de vardı. Rashica'daki son durum ne hocam?
E, onu doğru bir şekilde e, programlayarak e, onu takım içerisine katmak istiyoruz. Onun yanında e, kimi sormuştunuz?
Rashica sordum.
Rashica için e, tabii ki yani beğendiğimiz, istediğimiz kadromuzda geçen sene önemli işler yapan bir oyuncu. Yani oyuncu olarak da, karakter olarak da, kişilik olarak da e, kadroda hep istediğimizi söylüyoruz. Ama bu transfer dönemi, transfer dönemiyle ilgili ne zaman ne olacak bilemiyoruz. E, bu süreç sürüyor. Biz aslında şu anda şey, maça odaklıyız. Yani maçı düşünüyoruz ama e, bugün için baktığımızda e, özellikle yani Zaniolo'nun da bir sakatlığı oldu. O da bir sonraki maça inşallah bizle beraber olacak. E, yani kanat oyuncusu anlamında e, tabii ki e, ileriye dönük bu anlamda e, bir oyuncu da e, içeriye koymak istiyoruz. Bu da Rashica, ilk tercihimiz tabii ki Rashica.
Teşekkür ederim.